Sahnenin arkasında bulunan değerli arkadaşlarımızı da sahnenin karşısına davet ediyorum. Partisi'ne inananlar, Cumhuriyet Halk Partisi için gece Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye mücadelesine yürek koyanlar, aramızda olmayanlara bir parçası olmak için yanıp tutuşsa da ruhu Silivri'dekilere, Ekrem Başkan'a, bütün siyasi tutsaklara, devrim şehitlerimize selam olsun. Onlara güzel bir Türkiye sözümüz olsun. Müzik verelim. Ben de bir su içeyim.
Beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi. Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hayatın canlarıyız biz. Böylesi bir hayat istemez orada kalsın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Bugün çağrımıza kulak vererek bize evimizi, örgütümüzün önüne gelen siz değerli yol arkadaşlarımıza tekrar gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmiş, Cumhuriyet Halk Partisi ablalarımızı görüyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şimdi sayarsak zannediyorum birilerini unuturuz, kırarız. Kimseyi alındırmayalım, gücendirmeyelim. Ama mevcut Yenişehir ilçe Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılarımız Eren Semih Palamut aramızda. Hoş geldiniz başkanlarım.
Gidecek inecekler 2 dakika iner. Ben her durduğumda müziği veririm.
Ses. Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımız Hatice Eylül Usta aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Görmedim özür.
Ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, beni dolan kızım bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı. Kimse bir aralıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde değilse bile bir şey yapmalı. Şey yapmalı, şey yapmalı.
Herkesin fikrince hakkımız çok ince, yutmaya gelince demir lokmayı. Asi deyip içeri tıkmalı. Gayri meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, en donatısında. Şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı.
Çıkan Tolga Gökçeli Başkanımız ve misafirperverliğiyle, ev sahipliğiyle bizleri ağırlayan Sayın İlçe Başkanımız Ulaş Yılmaz aramıza katıldılar. Hoş geldiniz. En çok demokrasiyi severler. Cumhuriyet Halk Partililer en çok demokrasi için bedel öderler. Gerekirse canını ve özgürlüğünü hiçe sayarak ilçe binasında bizi ağırlayan ve bugün burada bu açıklamamızda bizi yalnız bırakmayan ilçe başkanımız Sayın Ulaş Yılmaz'a tekrar teşekkür ediyoruz. Ve siz değerli yol arkadaşlarımızın huzurunda
Evet değerli dostlar, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli yol arkadaşlarımız.
Mezitli İlçe Gençlik Kollarından, burada ilçe yöneticiliğinden sonra il başkan yardımcılığı görevlerini uzun süre yürüttü ve şimdi de ana kademe ilçe başkanlığına açıkladı değerli. Kendisinin bu sürecini görünce ilk atandığım, kurucu ilçe başkanı olarak atandığım gün ve yıl aklıma geldi. Ben gibi genç ve dinamik bir ilçede bu sorumluluğu, bu yükü taşımak ve taşımak adına aday olmak gerçekten önemli bir sorumluluktur. Bu anlamda kendisine ilçe başkanı olarak gerçekten ve partimizin yaşadığı zor günler ortada. Belediye başkanlarımız, belediye çalışanlarımız, yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, il başkanlarımız ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla, emekleriyle ve geçmişiyle oraya seçilen makamların ne kadar pervasız bir şekilde o insanların iradesini hiçe sayabileceğini omuz omuza Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesini sonuna kadar savunma sorumluluğu düşüyor. Bu zor süreçlerde genel merkezimiz ilçe seçim takvimlerini başlattı ve geçen seçim sürecinde ve birbirini üzmeyen, kırmayan, saygıyla karşılayan bir süreci tekrar yaşayacağımıza inanıyorum. Bu konuda sizlere güveniyorum. Evet değerli dostlar, bugünden Cumhuriyet Halk Partisi ile bu süreçler bu iradeyi gösteren Tolga Gökçeli kardeşime şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Ediyorum. Geçmişe dönüp baktığım zaman Mersin'in bütün sokaklarında, Mezitli'nin gece karanlığında, sıcağında Bizin yükünü şerefle taşıdığımız nice anılar geliyor aklıma. Birlikte yol yürümekten büyük onur duyduğumuz, çıktığı yolculukta arkasında büyük bir ekibi, arkasında yürekten kendisini destekleyenleri gören Başkan Tolga Gökçeli.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelikle Ulaş Başkanıma benimle ilgili güzel sözleri için teşekkür ederek konuşmalarıma başlamak tüm abilerim, ablalarım, birlikte yol yürüdüğüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, bugün evimizdeyiz. Ait olduğumuz yerde o arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum ve onları selamlıyorum. Gençlik Kolları Başkanlığı Partiyi geçmişten bugüne emek vermiş isimleri tek tek bildiğim ve saydığım Mezitli. Yıllardır verilen onca emek, alınan onca görev ve sorumluluk karşısında bizi hiç yanıltmayan değerli bugün bir sorumluluğa talibim. Her zaman daha iyisi mümkün anlayışıyla çalışıp bu bize yetmez, daha da iyisini yaparız diyerek büyük bir ekiple yola çıkıyoruz.
Tuncer, bu kentteki tüm başarılarımız bizi onurlandırıyor, yüzümüzü ağartıyor. Aktif çalışan gençlik, kadın ve ana kademe örgütlerimizin fedakar yerde kapılar önümüzde açılıyor. Ancak bu bize yetmez. Türkiye'de iktidar olmadıkça, bu zulüm düzenini paramparça etmedikçe buralardaki başarılarımız bize yetmez. Oyların fazlası bize yetmediyse daha da fazlasını alırız diyerek çalıştık. Ve bunu hem 2023 genel hem bugün fazlası da yetmiyorsa tamamına talibiz. Üyelerin talep ve isteklerinden, kavga ve mücadeleden daha da doğrusu biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ta kendisiysek hiçbir şeyden korkmayacağız. Dün korkmadık, bugün korkmuyoruz, yarın da korkmayacağız. Ve hatta arayıp seni severiz, sen bu partinin bir evladısın, emeğin de çok, bu işi de iyi yaparsın ama biz yine de karşındayız diyen tüm partililerime Cumhuriyet Halk Partisi siyasetinde bir şey öğrendiysem cesaretlendirmek, cesaret vermek kıymetlidir. Bana siyaset hayatında birilerine cesaret vermek de nasip oldu. Partililerim ait olduğum yerde yol arkadaşlarımızın, parti emekçilerimizin huzurunda yeniden tüm kamuoyuna ilan ediyorum. Partisi bu yolculuğumuzun partimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Partimizin bir evladı olarak Mezitli'nin Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, başkanımızı.
Aile pozu vermek üzere sahneye davet ediyorum ve Tolga Başkanımızın değerli eşini de sahneye davet ediyorum.